Bütün siyasiler hep Allah'ımızı savunuyor, hep ülkemizi savunuyor, Müslümanları savunuyor. Nerede? Nerede soralım ya. Beni duyacaklar bunlar. Çoğu duyacaklar, çoğu da biliyor beni. Allah'ın izniyle beni dünyanın çoğu yerde tanınırım. Allah'ın nasip ettiği kadar tanınıyorum yani. Ben yeri geldi bu ülke için maddi manevi her türlü, türlü canımı, malımı, her şeyimi feda etmiş bir insanım ve ederim de. Ben yalnızca Allah'ımdan korkarım. Kula kulluk yapmam. Bu bedeni, bu ruhu Allah'ım verdi, Allah'ım alır. Tamam mı? Allah'ım istemedikten sonra kimse tüyüme dokunamaz. Vaktini zamanını o bilir. O, ben her zaman Yaradan'ımı dua ederim. Allah'ım benim canımı sen al. Beni kimseye bırakma. Siz de böyle olun. Allah'ım seni sevindiririz. Sevindirelim. Sen de bizi sevindir. Allah'ımızı sevindirmemiz için Allah'ımızın emirlerine, şeriatına, kanunlarına, emirlerine göre yaşayalım. İki cihanda da Yaradanımız bizi sevindirsin. Kimse zannetmesin ki Yaradan yok. Yaradan her şeyi serbest bıraktı. Günah işleri de, sevap işleri de. Bu bizim imtihanımızdır. Gayrı belada söz vermişiz Yaradanımıza. O sözümüzü yerine getirmemiz için gerçekleri yansıtmamız lazım. Bu çocuk oyuncağı değil benim anlattıklarım. Önce deli olacaksın, sonra veli olacaksın. Allah'ımızın yoluna giden gerçek iman ehliler, Müslüman, gerçek Müslüman olmayanlara deli görünür. Gerçek Müslümanlar da onu veli görür. Allah'ımızın veli kulları deli gibi olur. Niye biliyor musunuz? Aşktan. Allah aşkını yakalamak lazım. Allah'ım deyin. Senin aşkından yanıp kül olalım nar ataşlarda. Yani ağlayarak, sızlayarak, gülerek, bebekler gibi olun. Geçin Allah'ımıza yönelin. Tek bir aşkınıza da olabilirsiniz. Cemaatlerden de birlikte olabilirsiniz. Camilerde özellikle din adamlarının ve hafızların, müezzinlerin, din bilgisi olanların, haca gitmiş gelmişlerin, herkesin sokak sokak, cadde cadde, ailesinin içeride ve dışarıda toplumda Allah'ımızın emirlerine göre yaşamazsa iki dünyada onlara yaşayan ölü gibi olur, cehennem olur ve bir iki cihanda da hesabını veremez. Yani bunun hesabını vermek için Yaradan'ın emirlerine itaat edeceksiniz kardeşlerim. Ben biraz sert konuşuyorum. Bakıyorum, film gibi izliyorum insanları. Herkes Ne oynadığını bilmiyor. Aslında biliyor. Genler genler kurnazlar. Millete enayi görüyorlar. Milletin kurnazı genler. Lan Yaradan'ın üstüne, planın üstüne plan yoktur. Kimin ne zaman ne yapacağını iyi bilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aklıma gelmişken Hızır Aleyhisselam söyledi bana bunu. Bir, bizim Müslüman adında bir politikacımızı az daha kendisi öldürecekmiş. Allah'ımdan izin çıkmamış. O anda diyor ki ben diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i böyle görmedim diyor. Görmedim. Görmedim hiç diyor, böyle görmedim. Neden bizim peygamberimiz böyle olduysa özellikle Müslümanları kullanan insanlara, Müslümanlığı kullanan insanlara karşı Müslümanım diye insanları kullanan insanlara karşı Peygamberimiz acayip bir serttir. Ben çoğu peygamberlerimle görüştüm ve bu tebrikleri ve bu şeyleri ben on dokuz seneden beri Allah'ın izniyle birçok şeyleri biliyorum ve zamanı geldi. Bu yıl daha çok e, iletişimdeyim. Görünen ve görünmeyen mübarek varlıklarından Cenab-ı Allah'ımızdan emir bekliyorlar. Şu an yeryüzünde ahir zamanda yaşamayı çok istemişler. Bütün mübarekler o, o zamanı yaşıyoruz. Her an kendimize gelelim, kurtuluşa erelim. Ben boş beleş konuşmuyorum. Ben Allah'ıma secde ederim. Kula kulluk etmem. Aç da kalırım, tok da kalırım ama ben yemek yerken Allah'ım çok şükür her anla olmayanlara da nasip eyle. Müslüman kardeşlerimiz diyoruz. İnsanlar sokaklarda yatıyor. Dünya malına tapılmış insanlar sokaklarda, caddelerde aç, açık, hırkız, uyuşturucu, kullanma, satma, zina, her türlü Allah'ımızın sevmediği bütün şeyler Müslüman ülkelerde özellikle. Bizim Müslümanımız dediğimiz insanlar da dünyanın her tarafında hem hain olmuşlar birçoğu. Hepsini katamayız. Ama hem de yavur kafirdiriz. Ya biz, biz her şey yoldan çıkmışız. Kendimize gelelim kardeşlerim. Ben bu konuşmalarım gerçekten hem sinirli, hem üzücü, hem merhametli bir şekilde anlatıyorum. Allah'ımızın merhameti sabrı gibi hiçbir şey olmaz. Kendinize gelelim. Lütfen kendinize gelin. Çocuk oyuncağı değil.
Bütün devletimizi inşallah Müslüman ülkelerde Allah'ımızın bütün şeriatını, ayetlerini yaşarız, tebliğ ederiz, sokak sokak, cadde cadde sohbet ederiz. Çekinmeyin. Allah'tan başka kimseden çekinmeyin. Lütfen sizden rica ediyorum. Ben hani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ağlamış cehennemi gördükten sonra ben daha çok bazı şeyleri fark ettiğim için ben anlatıyorum ve film gibi seyrederken bir yandan üzülüyorum, bir yandan da böyle volkan gibi patlayacak durumda oluyorum. Yani sabırla bekliyorum. Bunu bütün mübareklerde Allah'ımız görmüyor mu? Her şeyi görüyor. Hayırlar yapalım, birbirimizi bilinçlendirelim. Her tarafta bir, birbirimizi bilinçlendirelim, bilinç altına Allah'ımızın emirlerini sokalım, bilinç altlarına. Yani bizi Allah'tan başka kimse kurtaramayacak. Dünyanın hiçbir şefi kimseyi kurtaramayacak. Kimler geldi, kimler gitti ya. Çocuk oyuncağım bu işler ya. Aynı şeyleri her zaman sık sık te- tekrarlıyorum. Ve inşallah daha da güzel şeyler olacak. Osmanlı tarihi de bir yıl yanlış olduğunu Hızır Aleyhisselam söyledi. Bir yıl önde olduğunu söyledi. Onu da pirincin taşına ayıklar gibi tarihçiler, ilim adamları, bilim adamları, politikacılar dünyaya servis etsinler. Zaman her salise değişebilir. Yaradan bilir gaybı. Yaradanımız bilir. Allahu Allah bilir. Rabbimiz bilir. Bütün övgüler sonsuzdur ona. Ama vakit kısa da olabilir, biraz uzun da olabilir. Kendinize gelin, kurtuluşa gelin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Bereketühü.